Ya Rabbel Alemin, insanların gözü bazen görmez olur, dil şükretmeyi unutur. Kalp nimetlerin içindeyken bile nimetsiz kaldığını sanır. Biliyoruz ki bu bir gaflettir ve gaflet insanın kendine attığı en büyük perdedir. Bize nimetlerini tek tek fark edecek bir gönül ver Rabbimiz. Sabahın serinliğindeki rahmeti, bir bardak suyun içindeki şifayı, bir dost yüzündeki merhameti, bir lokmanın içindeki bereketi görebilecek bir idrak nasip et bize. Bizi sahip olduklarını görmeyip sahip olamadıklarının peşinde koşanlardan eyleme. Rabbim, şükrümüzü hayatımızın nefesi yap. Biz baktıkça çoğalan, şükrettikçe bereketlenen bir ömür nasip et bize. Nimetin kaderinin güzelliğine çeviren dualardan eyle. Kalbimiz bazen taşlaşır, bazen ağır gelir. Sevgiye yer açmakta zorlanırız. Biliyoruz ki bu dünyanın sertliği içimizde iz bırakır. Ama kalbin sertliği ruhun karanlığı demektir. Bize yumuşacık bir kalp ver. Kırmaktan korkan, kızmaktan sakınan, sevmeyi en yüce ibadet bilen bir kalp. Bize affetmeyi bilmezken sen bize affı öğret. Biz sevmeye güç bulamazken sen kalbimize sevgi indir. Biz iyiliği unutursak sen içimize iyiliği hatırlat. Bizi insanlara karşı değil, sana karşı yumuşak ve itaatkar eyle. Çünkü bir kalp sana eğildikçe her şey karşısında dimdik durur. İmtihanlar bazen kapımıza birikmiş gibi gelir. Birini çözerken biri gelir, birinden çıkarken yenisi başlar. Ama biliyoruz ki her imtihan senin nazarında bir terbiye, senin katında bir yükseliştir. Bize sıradan bir sabır değil, derin bir sabır nasip et. Sadece bekleyen değil, bekledikçe olgunlaşan sabır ver. Sadece dayanmakla yetinenlerden değil, dayandıkça güzelleşen sabırlardan ver. Kalbimizi acelecinin telaşından, zihnimizi vesvesenin gürültüsünden koru. Bizi ne geçmişin pişmanlıklarına, ne geleceğin korkularına teslim et. Bizim için en güzel an senin bize baktığın andır. En doğru zaman senin yazdığın vakittir. Sükuneti yağmur gibi indir içimize. İçimizde öyle kırgınlıklar var ki bazen kelimeler bile sığmıyor. Kimi kırgınlıkları dile getirmekten çekiniriz. Kimi kırgınlıkları ise yalnızca sen biliyorsun. İnsan insana kırılır. İnsan yalnız sana sığınarak iyileşir.
Biz kırıldıkça güçsüzleşenlerden değil, kırıldıkça sana yaklaşanlardan eyle bizi. Bizi incitenleri sana havale ediyoruz Rabbimiz. Çünkü biliyoruz ki en adil hesap senin huzurunda görülür. Kalbimizde biriken ne varsa bugün hepsini senin rahmetine bırakıyoruz. Affetmemiz gerekenleri bize göster. Uzak durmamız gerekenleri gönlümüze hissettir. Unutmamız gerekenleri zamanla sil Rabbimiz. Kırgınlığımızı al, yerine olgunluk koy. Dargınlığımızı al, yerine merhamet koy. Sitemimizi al, yerine huzur koy. Sen kalpleri birleştirirsin. Bizim de kalbimizi sen onar Rabbimiz. Amin.